Herkese selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ismim Nida Sabancı. Moda makyaj güzellik hakkında videolar çekiyorum. Çok hızlı bir girişin ardından hemen konuya giriyorum. Bugün sizlerle bir vlog paylaşacağım. Vlogumuzun konusu kamp. Kampa gidiyoruz. Hayatımda ilk defa kampa gidiyorum bu arada. Dolayısıyla da böyle baya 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 heyecanlıyım. Şu an toparlandık. Dünden bütün eşyaları yerleştirmiştik. Şu an saat 6, 5.30 gibi falan uyandım. 6 civarı Şile tarafına gidiyoruz. Trafik olmasın diye erkenden yola çıkalım dedik. Son işte mutfak hazırlıklarını falan yaptım. Son 3-5 parça bir şey kaldı. Şunlar böyle götüreceğim şeyler. Yani durumlar bu. Birazdan yola çıkacağız. Arabayı falan da çekeceğim size. Arkası full doldu. Ama biz mutfak eşyaları şunlar bunlar her şeyi alıyoruz. O yüzden fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Evet, indik aşağı. Şimdi size kapanmayan arabamı göstereceğim. Bu bagaj dayanmayacak bence. Şimdi örtü, mangal, yatağın altına matlar, şurada bir masamız var. Kıyafetlerimiz burada. Sonra şuna bakar mısınız? Resmen kendimi şey gibi hissediyorum. Çingene çadırında gibi hissediyorum. Burada bizim çadır var. Bu biraz büyük. Çok kişilik. Burada ıvır zıvırlar, mutfak eşyaları, her şeyimiz. Tüp, şu bu, her şeyimiz burada. Umarım bunları yerleştirip geri toplaması zor olmayacak. İnanıyorum. Neyse, yolda görüşürüz.
Kamp alanımıza geldik. Arkadaşlar muhteşem bir alan. Ağva'da Seferoğulları Camping diye bir yer. Daha sonra ilerleyen saatlerde size bütün kamp alanını gezdireceğim ama şöyle bir yer bulduk. Şurada böyle ağaçlar falan var. Çadırlarımızı buralara kurmayı düşünüyoruz. Akşam da tam şurada masamızı kuracağız. Şuradan da direkt denize gidebiliyorsunuz. Gerçekten büyülendik. Gerçekten çok güzel. Burada gün batımını izlemek şahane olacak. Ve çadırımızı kurduk. Şurada bizim vatandaşlar böyle bir oluşum <laughs> içindeler. Ben de şurada çadırımızı göstereyim dedim size. Şöyle bizimki şeyin nedir onun adı? Decathlon'un Family 4, Arpenaz Family 4 çadırı. Şöyle boyutları böyle. Kuruluşunu göstermedim çünkü çok kişiydik. Şöyle arkada bir hava deliği var. Şuralardan böyle basit, yani çok zor bir kurulumu yok aslında. Şurada bir oturma alanı var. Şurada branda yoktu bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle yer direkt. Biz bu brandayı kestirdik 4'e 4 şeklinde. Burası oturma alanımız. Burada şeyimiz var. Nedir onun adı? Yatma alanımız var. Arkada bir penceresi var. Burası sineklikli falan. Çok güzel. Bir tane battaniye getirdik. Matımız, şişme yatağımız. Pek çok şeyimiz var. Şimdilik konforlu gözüküyor. Ama her şeyden önemlisi çıktığınızda şu manzarayı görmek. Güneşin doğuşunu ve batışını izlemek paha biçilemez. Denize girdik çıktık. Şu an saat 12 falan anca olmuştur. Şöyle size şunu göstermek istiyorum. Bir saniye. Şimdi burası böyle bir alan. Yani size alanı göstermek için. Ama burada ışık falan yok. Elektrik, tuvalet, duş falan tamamen yukarı bölgede. Şuradan, şuradaki patikadan dümdüz çıkıyorsunuz. Orada böyle ışıkların, işte bütün kamp çadır alanlarının bulunduğu yer var. Ama biz biraz daha böyle kafa dinleyelim, kendi kendimize takılalım istediğimiz için çadırımızı şuraya kurduk. Şuradan gölge vuruyor. Bir çadır da şu tarafa kuracağız. Hatta masalarımız falan şu an orada. Sabah kahvaltımızı orada ettik. Sonra geldik. Şurada, şu görmüş olduğunuz dubalı bölgede. Şöyle yakınlaşalım. Denize girdik. Deniz mükemmel. Şu an yani şu sıralar gitmeyi düşünenler varsa gerçekten muhteşemdi. Hiç soğuk değildi. Bir iki tane deniz anası vardı ama o da rahatsız etmedi ve hiç kimse yoktu. Güzel tarafı oydu zaten. Yani şöyle söyleyeyim.
Bir 3-4 saat deniz tamamen bize aitti. Ki bu girilmeyeceği anlamına gelmiyor. Şu bölgede, şurada insanlar var. Galiba orası böyle bir sahil, denize girilecek alan var. Hani kamp alanı değil. Ama burada hiç kimse yok. Şurada da Green Park Camping vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam şu bölgede. Orada da bir iki insan var. Çadır falan kurmuşlar hatta böyle kenarda. Hatta şuradan görünüyor. Görünüyordur inşallah yani. Bayağı bir kalabalık ama bizim olduğumuz bu Seferoğlu Camping zaten burayı biz açtık. Saat 8-8.30 gibi geldik. Kimse yoktu. Ve böyle şey, nedir onun adı? Adam kapıyı kilitliydi, biz açtırdık falan böyle. Ama çok güzel. Kahvaltılıklarımızı getirdik. Böyle buz torbasının içine her şeyi doldurduk. Etlerimizi, şunları bunları, mangalımızı yakarız dedik. İçeceğimizi içeriz dedik. Hatta düşüncemiz şu. Akşam şuraya, sahile, şuralara bir yere masamızı koyup ışıklarımızı götürüp müziğimizi götürüp sahilde takılmayı düşünüyoruz. Çünkü zaten kimse yok. Ve yani şuraya bakar mısınız? Gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka yani böyle şeyle gelin. İşte tuvalet kağıdı, peçete, şu bu, işte sularınızı getirin. Bir de yanınızda lamba, portatif lambalar getirin. Biz böyle pilli bir sürü lamba aldık Decathlon'dan. Yani daha doğrusu aldık derken benim bu videolarda kullandığım lambalar vardı küçük küçük. Decathlon'dan da küçük bir tane çadır içi lamba aldık ama o masayı falan da aydınlatıyor. Hatta mum da getirdik ama mum sanırım yakamayız. <laughs> Biraz rüzgarlı. Ama onlarla bence aydınlanacağız ve çok güzel bir gece bizi bekliyor. Eğer yukarıya doğru çıkarsam muhtemelen duş alırım. Öğleden sonra bir kere daha denize gireceğiz. Yukarıya doğru çıkarsam sizinle o kamping alanını da göstereceğim. Yeniden selam. Çadırın içindeyim. Az önce böyle bir hızlıca göstermiştim ama neler getirdiğimi de size göstermek istedim. Bir kere şişme yatağımız var. Çünkü yataksız çok zor olacağını düşündük. Hatta yatağın altına da mat serdik. Şöyle göstereyim kumlu ayaklarımla. Bunun şey için gerekli olduğunu duyduk. Hem yer zemininin yatağı patlatmasına engel oluyor hem de soğuğu biraz kesiyormuş. O yüzden getirdik. Onun dışında benim şöyle çekim için kullandığım ıvır zıvırlarım var. Şurada bir havlum var. Sonra şurada valizim var. Burada işte 3-5 tane pantolon. 3-5 tane değil, bir günlüğüne geldik. Bir tane pantolon, bir tane şort, bir tane elbise. Hani ne olur ne olmaz ıslanırız bilmem ne olur diye yedekli. Şu an zaten bikiniliyim. Denize girdik, çok güzeldi deniz. Sonra yastığımızı getirdik. Şurada da örtümüz var. Bir tane işte pompamız var şurada. Ayakla şişirmeli. Onunla şişirdik yatağı.
Sonra bir tane kozmetik çantası yaptık. Ya bunu aslında böyle uzun gideceğiz şeye. Orada da vlog çekeceğim. Muğla tarafına gitmeyi düşünüyoruz. Oradaki hani prova gibiydi birazcık bizim için. Öyle getirdik. Burada bir kozmetik çanta var. Şu an dizime sabitledim. Çok tatlıyım. Aslında kozmetikten kastım şey, makyaj malzemesinden ziyade burada seyahat boy yüz yıkama jeli, işte sinek kovucu, Silver'in yara yanık kremi, ondan sonra saçım için bir sprey. Bunlar hep böyle seyahat boy. İşte şampuan, duş jeli, krem, ondan sonra nemlendirici, diş macunu, diş fırçası, tonik, ıslak mendil gibi kozmetik çantası diye adlandırdığım bir şey var. Şöyle ne olur ne olmaz, hani fotoğraf çekilirim, video çekerken daha düzgün çıkayım isterim ya da akşam atıyorum bir yere çıkmak istersek diye. Fırçalarımı şöyle bir Glam Glow'un bir şeyi vardı. Ona koydum. 3-5 tane fırça getirdim yani. Bir de şöyle her ihtimale karşı yüzümü toparlayacak bir çanta getirdim. Bunda rujum var. Bir tane pudram var. Ne olur ne olmaz. Aydınlatıcı. Hep de bu arada krem ürünler getirdim. Rimel'im. Şöyle Too Faced'in küçük bir paleti. Chubby Stick'im. Şöyle H&M'in bir allığı. Bu arada makyaj koleksiyonumu izleyenler bunları zaten detaylı görmüştür. Bir de L'Oreal'in Skin Perfection, yani fondöten getirmedim. Bir tane de kapatıcı getirdim. Rimmel London'ın. Yani dediğim gibi bunları kullanacağımdan değil, yanımda dursun, ne olur ne olmaz. İşte video çekeriz, ne bileyim işte akşam yemek yerken fotoğraf çekiliriz falan filan diye getirdim. Ama şu an hiç gözüm yemiyor yapmayı. Sadece dursun diye getirdiğim şeyler. Onun dışında işte şurada brandamız vardı. Yani başka da yemek getirdik. Başka bir şey getirmedik. Ama çadırın içi çok güzel. Şu an saat kaç bilmiyorum. Bir saniye. Saat söyleyeceğim size. Şu an saat 1 olmasına rağmen ve gerçi çok güneşli değil ama az önce çok güneşliydi. Güneşli olmasına rağmen çadırın içi dayanılmayacak bir sıcaklıkta değil. Hatta gayet serin şu an. Oturulup yatılıp uyunabilecek seviyede. Akşam daha da güzel olacağını düşünüyorum. Akşam görüşürüz. Evet, söz verdiğim kamp turu. Kampın girişi böyle. Biraz böyle sapa bir yerde kalıyor. Yol kenarında göremeyebilirsiniz. Şöyle bir girişi var. Şöyle. Sonra buradan giriyoruz. Böyle bayağı otantik bir yer. Burada böyle bir resim çekebileceğiniz alan var. Hatta ben de çektim. Instagram'da gördünüz. Hikayelerimde paylaşıyor olacağım.
Şu gördüğünüz alan tuvalet. Tuvaletleri biraz pis. Çok değil. <laughs> Yani diğer kampları bilmediğim için bilmiyorum ama biraz pisti. Ve tuvalet kağıdı, peçete vesaire gibi şeyler yok. Onları sizin kendiniz getirmeniz gerekiyor sanırım. Öyle şeyler yoktu. Şurada yine kamp alanları. Biz buraya kurmadık işte. Burası ışıklı, elektrikli, suyun, her şeyin olduğu alan burası. Ama biz buraya kurmadık. Şu patikadan dümdüz yukarı çıkıyorsunuz ve artık oradan sonrasını yine birazdan görüşürüz. Evet. Burası da denize giden yol. Böyle şu kısımda da herkes çadırını falan kurabiliyor. Yani eminim ki yazın buralar kalabalıktır ama şu an pek bir insan yok. Yani totalde 10 kişi falan vardır. Sahilde o yüzden boştu. Yürüyerek denize bir 5-6 dakika falan sürüyordur. Çok uzun süreceğini sanmıyorum. Arabayla da bir dakikalık bir yolunuz var. Fakat arabayla gelecek olanlar için arabanız yere çok yakınsa bu yolu çıkamayabilirsiniz arabayla. Biraz böyle bozuk bir yol durumu var. Ya da çok yavaş yavaş çıkmanız, çok dikkatli çıkmanız gerekiyor. Yani bu yolun devamı da bir tık bozuk. Orayı da size gösteririm. Ama yürüyerek de rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Bu arada bu yol şuraya kadar ışıklı. Şu gördüğünüz noktaya kadar. Sonrasında ışık yok. Ama sahile kurmak istiyorsanız çadırınızı o noktaya kadar fenerinizle gelip şuradan sonra ışıklarla devam edebilirsiniz. Eğer küçük bir feneriniz varsa ya da işte elinizde taşıyabileceğiniz bir ışık kaynağınız, çok uzun mesafe değil, arası bir dakika. Dolayısıyla çok böyle hani biz ışıksız olursa çok mu karanlık olur, nasıl lavaboyu, duşu kullanırız demiştik ama o yürüyeceğimiz mesafe çok kısa. Evet, umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Çok rüzgarlı burası. Mikrofonu da getirmedim ama olsun. Bence sesimi duyuyorsunuzdur. <laughs> Yine denize geldik. Saat 2-2.30 civarı falan. Şu an aşırı sıcak oldu burası. Size sahili de göstereyim dedim buraya kadar gelmişken. Şöyle bir sahili var. Şöyle bir deniz.
Denize giren çok kişi yok buralarda. Şurası da sahil ve arkası deniz yine. Burayla ilgili şunu söyleyebilirim. Dezavantajlarından biri şu. Şu anda şezlong ve şemsiyeleri yok. Normal zamanda var mı bilmiyorum. Ama akıllılık edip burayı bilenler şemsiye getirmişler. Bir dahaki gelecek olursam ben de aynı şekilde şemsiye getiririm. Çünkü başka türlü burada durmanız imkansız. Ama deniz şahane. Yani şöyle, şu an biraz fazla dalgalı. Sabah bu kadar dalgalı değildi. Biraz girdiğiniz kısım kirli ama ilerisi gayet temiz ve böyle asla belinizden <laughs> yukarıya çıkmıyor boyu. O yüzden de gayet rahat girebiliyorsunuz. Güneş de yakmıyor gibi görünüyor ama biz bayağı kızarmışız sanırım <laughs> giderken bayağı bayağı yanacağız. Evet, gün sonuna geldik. Şu an bizimkiler bayağı coşuyor. Sesleri geliyor mu bilmiyorum. <laughs> Dolayısıyla da biraz arkadan ses geliyor olabilir. Gün sonuna geldiğimizde konum şu. <laughs> Kesinlikle buraya kalın bir şeyler getirin akşam saatleri için. Şöyle bir hal alıyor. Güneş battı batacak. Şurada böyle çok azıcık görünmüyor şeyden ama kameradan. Şurada çok küçük böyle bir güneş kaldı. Biz şimdi bir mangal yaktık. Mangalımızı kurduk. Yedik bayağı bir. <laughs> Güzel yedik fakat. Soframızı kurduk. Güzel mezelerimizi falan getirdik. Bir şeyler, içecek bir şeyler getirdik. Onları yiyeceğiz. Ve dediğim gibi arkadan da ses <laughs> geliyorsa şayet şu an kopma coşma mevzusundalar arkadaşlar. Günaydın. Saat 5.30. Uyandım. Pek rahat bir gece geçiremedim. <laughs> Sesim kısılmış. <laughs> Çok tatlı. Ama şu manzaraya değer bence. Şöyle bir manzaraya uyanıyorsunuz. Hiç kimse yok. <laughs> Tabii ki. Arabayı buraya çekmiştik. Çadır yine burada. Çadırın tek sıkıntısı burasının... Bir saniye. Çadırın tek sıkıntısı burasının neminden midir nedir? Çok fazla böyle nemlenmiş. Dış tarafı biraz su almış. Yani su geçirmiş. Ama bizim uyuduğumuz tarafta su yoktu.
Ama hava çok güzel. Fakat çok soğuk. Şu an tekrar çadıra gitmem lazım. Titriyorum. İnanılmaz. Selam. Şu an saat 10, 10.30, hatta 11 bile olabilir. <laughs> Öyle bir şeyler. Biz çadırımızı zaten hemen toplamıştık. Şuradaydı. Yağmur yağma olasılığı vardı. Hatta sabah yağmurluydu. Sabah 5'te video çekmiştim. 5'teki videodan sonra saat 6-7'ye kadar hafif hafif yağmur yağdı. Sonra yağmur durunca ve çadırımız da kuruyunca hemen toplayalım dedik. Sonra çadırı topladıktan sonra biraz hava daha iyiydi. Bir kahve içtik. Bir şeyler atıştırdık ama bugünü burada geçiremeyeceğiz çünkü denizi görüyorsunuz şurada. Zaten bugün denize girmek de yasak. Az önce can kurtaranlar uyardı. Biz de denize girmeyeceğimiz için, yapacak bir şey olmadığı için yani yemek falan da yiyemeyeceğiz burada. O yüzden gidelim dedik. Ama burayı sevdik yani daha sonra tekrar geliriz diye düşündük. Gece de bir sıkıntı yaşamadık. Decathlon'un tekli şeyi bize yetti. Lambası. Her neyse, bu da böyle bir vlogtu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve zili açıp ilk çıkan, yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.